Yani bak, şapkanızı mı çıkardınız?
He.
Evet abi.
Bak oraya koydu, bak bak.
Şapkanızı
Orada.
Tamam. Şapkanızı çıkardınız.
Evet abi.
Abi ee, hastalık poliklinikleri var.
Tamam.
Türkiye'nin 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 hastalık poliklinikleri var.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Türkiye'nin hastalık poliklinikleri var. Türkiye işe yaramaz.
Niye?
<laughs> Doğru söylüyor adam.
Yollar yürümekte aşınmaz. Tramvay, tramvay uçak.
Gel gel. Gel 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 gel. Gel yanıma. Gel.
Evet efendim. Yollar yürümekte, onu kediye söyle de kerane kızıl toprakta siksin seni.
Ya, bu ne iş yapıyor? Bu bu ne iş yapıyor?
Kızıl toprakta siksin seni.
Tamam, bu ne iş yapıyor?
Ne mi yapıyor?
He?
Ya evine benzin al, şey gaz ocağına, iş yerine benzin alıyorsun, arkadan kerhaneden avukat arıyor.
Ne iş yapıyor bu? Peki Nusret abi bak bak bir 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 bak.
Az siktir lan bak. Söylüyorum işte.
Bir bak bana.
He.
Bu ne iş yapıyor bu?
Bu mu ne iş yapıyor?
He, ne yapıyor bu? Bu buraya geliyor, ne yapıyor burada?
Bu yarın mezara girecek. Mezar taşına, mezarlığa mühendis.
Ya bu ne yapıyor burada bu? Kuzum gelsene buraya.
Mezarlığa mühendis.
Bu bu ne yapıyor burada?
Bak cam. Mezara rapor çıkıyor.
Bu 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 dirim. Bu
Mezara rapor çıkıyor.
bu ne yapıyor ama bu bu? Gel buraya Nusret abi. Abi gelir misin?
Evet abi.
Gelir misin?
Söyle abi.
Bu Ömer, bu göt Ömer burada ne yapıyor?
Oturuyor.
Ulan e, Adnan Yomluer'e gittim. Adnan Yomluer'e gittim.
Soruma, ya bir soruma cevap ver.
Adnan Yomluer.
Ih!
Söylüyorum sana. Adnan Yomluer'e gittim.
Abi soruma.
Adnan Yomluer'e gittim. Adnan Yomluer'e gittim. Oldu mu?
Oldu.
Ee, hızar yapıp pencere takıyor.
Bir dakika.
Ben anlatıyorum sana.
Ben konuşayım.
Evet.
Bu Ömer burada ne yapıyor?
Ne mi yapıyor?
Hah, bu Ömer burada ne yapıyor? Onu istiyorum ben.
Ömer burada ne yapıyor?
Ha?
Ömer burada ne mi yapıyor?
E, aynen.
Ne mi yapıyor?
Sabahtan akşamına ne yapıyor bu be beyinsiz?
Ne mi yapıyor?
Pezevenk, göt.
Ön tarafta e, akademi eczanesi var. Anasının namına soksun.
Ya, so ya Nusret abi baksana.
Söylüyorum abi ya.
Bir bak ya.
E söylüyorum.
Bu Ömer burada ne yapıyor?
Dayı yoksa Amerika var.
Bu ne yapıyor?
Onu söylüyorum.